Herkese tekrardan merhaba. Bugün sizinle birlikte CoinList'e gelen yeni özellik, yani yeni karma kasma özelliğini test edeceğiz. Nasıl karma kasabiliriz, nasıl karma puanımızı arttırabiliriz? Evet, hemen geçelim şöyle. Burada daha önce benim elde ettiğim karma puanlarım burada gösteriyor. Daha önce de kazandığım karma puanları ve kaçırdığım karma puanları burada göstermiş oluyor. Ve kazandığımız karma puanları da böyle gözüküyor. Aynı burada olduğu gibi bir tane kart çıkıyor ve bu kart sayesinde karma puanlarımızı direkt alabiliyoruz. Ve 15 Nisan ile 20 Nisan arasında Pro, yani profesyonel ticaret sekmesinden yaptığınız her işlem, yani yaptığınız işlemin büyüklüğü ne kadar fazlaysa, yani ne kadar büyük parayla yaparsanız işte 0.05 karma veriyormuş paranın büyüklüğüne göre. Şöyle hemen profesyonel Pro CoinList'e geçelim. Burada aynı Binance gibi bir ekran sunuyor bize. Buradan alım satım yapabiliyoruz. Hemen birçok coin var burada. Bu parayı tabii ki burada işlem yapabilmeniz için şöyle yapmanız gerekiyor. CoinList'e gelmeniz gerekiyor. Cüzdanınıza gitmeniz gerekiyor. Cüzdanınıza gittikten sonra ise burada olan paranızı Pro'ya göndermeniz gerekiyor. Bende USDT var. Onu göndereceğim. Send to Pro, yani Pro hesabına para gönder diye bir ibare var burada. Buton var. Bu buton sayesinde ben elimde olan 160 doları göndermek istiyorum. Send diyorum. Gönderdi. Buradan da sizi yönlendiriyor. Direkt buraya tıklayıp hemen gidebilirsiniz ya da cüzdanınıza geri gelebilirsiniz. Ben karma ekranına geleceğim. Şu an gördüğünüz gibi benim 14 tane karma puanım var. Şu an sizinle birlikte bunu nasıl yükselteceğimize bakacağız. Şu anda bu ikisi aktif olduğu için hemen şöyle göstereyim size. Şu ekranı kapatacağım. Evet, bu yeni ekrana geçeceğim. Bende Fil USD var. USDT değil bak. Ben buraya USDT olarak gönderdim. USD olmadığı için bunu alamam. Ne yapacağım buradan? Fil yazacağım şuraya. Fil coin yazacağım. Şurada USDT olanı seçeceğim. Eğer siz USD yatırdıysanız onu seçmeniz gerekiyor. Size direkt otomatik olarak bu seçili olarak geliyor. İlla ki Fil coin almanıza gerek yok. Başka burada diğer coinler de var. Şöyle BLD, örneğin BLD USD almak istiyorum şöyle. Ne kadar almak istiyorum? Max diyeceğim buradan. Evet, 159 dolarla ben burada bir alım yapmak istiyorum. Bu BLD dedikten sonra şöyle bu diyorum. İşlemin başarılı olduğunu söylüyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi direktden CoinList'e geleceğiz. Burada karma puanımızın artıp artmadığına bakacağız. Şöyle sayfayı yeniliyorum. 23'e yükseldi. Siz ne kadar alım satım yaparsanız buradaki karma puanınız o kadar artıyor. Yani burada işin aslı şu: CoinList sizden ne kadar komisyon alırsa o kadar çok size karma puanı veriyor. Peki bu karma puanı bizim için neden önemli? Göstereyim size. Burada ben şu anda kahverengindeyim ve yavaş yavaş bronza geçmek üzereyim. Kazananların en altı %40'ı. Şu bronza ise kazananların %30'u. Gümüş var, kazananların %15'i. Altın var, kazananların %10'u ve platin var, kazananların ilk %5'i. Şu üçünde olduğumuz zaman alım hakkı garanti oluyor. Şurada da yine buna nazaran biraz daha alım hakkınız oluyor. Şu karmaları aldıktan sonra artık ben de bronza geçmiş olacağım. Dediğim gibi bu şekilde alım satım yaparak ve burada da bir faaliyet var. Staking faaliyeti diyorlar buna. Burada ne yapıyorsunuz? Örneğin atıyorum. Şöyle paramızı geri gönderelim normal CoinList cüzdanımıza.
Ne yapacağız bunun için? Aldığımız coin'i geri satacağız. Ne yapacağız? BLD'yi seçiyorum burada. Çünkü ben artık elimde USDT yok, BLD var. Ne yapacağım? Şuradan maksimum diyorum. Maksimum seçiyorum ve buradan sell BLD'yi sat diyorum. Sell dedikten sonra yukarıdan bir emir gelecek. Evet, satışımız gerçekleşti. Şimdi ne yapacağız? Buradan deposit ve withdraw, yani cüzdanımıza gidiyoruz. Şimdi biz satış yaptık, yani USDT gönderdik, alım yaptık, ondan sonra satış yaptık. Ne oldu şimdi? Bizim USDT'miz buraya geldi. Şöyle USDT'mizi bulalım şöyle aşağı doğru inerek. Evet, bak, evet burada USDT'yi seçtim. Şuradan Max seçiyorum. Burada bakalım neden az gösterdi. Satış halen gerçekleşmediği için olabilir. Sayfayı yenilerekten tekrardan deneyeceğim. Evet, şuradan USDT'yi seçelim. USDT'yi seçtim. Evet, satış gerçekleşmiş. Şimdi paramızın cüzdana gelmesi gerekiyor. Buradaki cüzdana gelmesi gerekiyor. Ve burada sayfayı tekrardan yeniliyorum. Acaba elinde BLD kaldı mı diye. Halen elimizde BLD var maalesef. 104 dolar var elimde şu anda. Geri kalanı halen satmamış. Ne yapacağız? Şöyle sayfayı tekrardan yenileyip hepsini sat diyeceğiz. Buradan max sell'i seçtikten sonra hepsini satabileceğiz. Tekrardan şuradan yenileyeceğim sayfayı. Biz 160 dolara göndermiştik. Normal cüzdanıma gönder. CoinList cüzdanıma gönder. Pro'yu kullanmayacağım diyorum artık. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Şurada staking diyor. Burada 15 Nisan ile 20 Nisan arasında yapacağınız stake, yani yaptığınız yine aynı şekilde stake miktarına kadar, ne kadar yüksek miktarda bir stake yaparsanız o kadar çok karma puanı kasarsınız demek istiyor. Şöyle sayfayı yenileyim. Biz burada çok bayağı bir satış yaptık. Muhtemelen burası bir 50 olmuştur diye düşünüyorum. Yani açıkçası çok fazla yükselmemiş. Dediğim gibi bu şekilde alım satım yaparaktan direkt buradan karma puanı kasabilirsiniz. Her hafta yeni ve yeni görevler geliyor. O görevlerle birlikte yine karma puanlarını kasabiliyorsunuz. Şöyle bir cüzdanımıza gelelim bakalım. 164 dolar vardı. 2 dolarlık bir alım satım işlemleri ücreti aldı. Şimdi burada ne yapabiliyorsunuz? Buradan örneğin çok düşmeyen bir coin bulursunuz. Yani böyle yatay giden bir coin bulursunuz. Casper olabilir, Hollow olabilir, Fid olabilir. Bunlar sağlam coinler olduğu için ya da ISP olabilir. Sağlam coinlere yatırım yaparsanız en azından stake ettiğiniz zaman çok fazla bir zararınız olmaz. Ya da Matic, mesela Matic çok hantal bir şekilde hareket ediyor. Hem yukarı hem de aşağı doğru. Örneğin mesela burada Matic'i seçiyorum ben. Matic'i seçtikten sonra ne diyeceğim? Elimde Matic yok. Matic stake etmem için şuradan, hatta şuradan bakalım, staking ekranından bir bakalım. Matic stake etmemiz için ne kadar stake hesabında ne kadar Matic olması gerektiğine bakacağız. Burada Matic yok. Burada stake edebileceğimiz coinler sınırlıymış. Ben hepsinin olabileceğini düşündüm. Maalesef yok. Burada Casper, Rose, VK, AXL var, BLD var. Az önce BLD almıştık ya. Burada BLD'yi buraya gönderip de stake edebilirmişiz. Sui var. Mesela Sui de sağlam diyen coinlerden bir tanesi. Sui'yi de buraya stake ettikten sonra artık burada da şurada söylediği gibi, şöyle karma puanında söylediği gibi burada ne kadar fazla parayla stake edersek o kadar çok karma puanı kazanacağız. Genel olarak bu şekilde karma puanınız kastığınız zaman burada çıkan güzel projelerden alım hakkınız oluyor. Yani %100 bir şekilde alım hakkınız oluyor. Ben sizinle birlikte bir video çekmiştim.
DAO. Bu videoyu çektim fakat bana çıkmadı. Umarım katılanlara çıkmıştır. Şöyle hemen göstereyim size. Token Sales kısmından çıkıp çıkmayacağını belli oluyor ve eğer size çıkmadıysa da bir gün içerisinde paranız geri iade ediliyor. Sold out diyor. Bakalım burada ekran götürecek mi? Yok, götürmüyor. Bu projede biraz farklı çalışıyor. Yani diğer projelere örneğin katıldığınız zaman o projede eğer size çıkıp çıkmayacağı bir ekran var. İşte atıyorum size çıktıysa da size çıktı diye bir bildirim geliyor. Yine burada ön satışlar olursa yine size bilgilendireceğim. Bunun için videolar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.